Aldık. Kazananlar finalinin ikinci maçındayız arkadaşlar. Seride Müftü bir sıfır önde. İkinci maçta Cloud Kingdom'dayız. Sleep daha önce kazanmıştı burada Terranlara karşı. Bakalım yine e, kazanıp seriyi üçüncü maça uzatabilecek mi? Haritanın kuzeydoğu kanadında başladı mavi Protoss olarak. Tam çaprazında güneybatıda e, Müftü'yü görüyoruz yeşil Terran olarak. Have fun'lar, bol şanslar. Bakalım e, Müftü seriyi sonlandırabilip e, büyük finale kalacak mı yoksa Sleep'ten bir geri dönüş görecek miyiz? E, ne diyorsun abi? Gerçi C burada e, Sleep'in, pardon, Müftü'nün oyun tarzına yakın oynamıştı ama tabii Müftü biraz da e, bu tarz oyuna yatkın olduğu için zamanlaması ve saldırı şekli, pozisyon alışı çok daha iyidir.
Daha iyi sana.
Ne, nasıl görüyorsun o oyunun gidişatını? İlk oyunda göze alarak, yani göz önünde bulundurarak.
Aa, Müftü yine aynı taktiği yapabilir. Hani Sleep eğer burada akıl oyunları yine dönecektir. Thor Rush yapacak mı yapmayacak mı, yapacak mı yapmayacak mı diye düşünerek bir gate expand yerine farklı bir taktik uygulayabilir. Aa, onun dışında Müftü eğer C'nin yaptığı birkaç hatayı yapmazsa çok daha efektif bir şekilde saldıracaktır. Orada C ilk saldırıda başarılı olsa da hatta başarılı olamamıştı yanlış hatırlıyorum.
Hı hı.
Marine'lerinin fokuslanmasına izin vermeyip veya sadece bir üssü yok etmek için bütün ordusunu feda etmezse maçı koparabilir. Böyle Sleep yine, evet, Sleep probunu garip yerlere götürüyor ama düzeltti şimdi. Yine kapatmayı başardı Müftü. Probe gelmeden önce yine Scouting opsiyonu vermedi ama bu sefer Müftü'den gaz yok. Yani bir Thor Rush görmeyeceğiz. Bir Rex Expand göreceğiz onun yerine.
Evet, şu anda bakıyorum ben e, Sleep'in üstüne Pylon ve Cybernetics Core gayet Sleep açısından standart bir açılış. Müftü'de henüz gaz yok, dediğin gibi bir Thor Rush durumu yok. Yalnız e, rampadan yukarı çıkmayı başardı biraz. Yok, başaramadı, pardon.
Yok, hayır.
Herhangi bir bilgisi yok. Yine bir e, Sleep'i akıl oyunları oynayabilir aslında ya da paranoya yapmasına sebep olabilir. Dediğin gibi bir Thor Rush gelir mi gelmez mi, nasıl olacak? Çünkü scout edememek gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Ve Müftü çok iyi kullanıyor bu avantajını.
Bu arada Sleep Müftü ilginç bir şekilde çift gaz attı. O zaman bu erken kapatmasının sebebi de çift gaz ve expand. Hemen expand adı. Hatta gazlar önce geldi. İlginç bu. Yani teknolojisini geliştirmek istiyor. Aynı zamanda geliştirmek istiyor. Bu güzel bir şey çünkü daha Sleep Stalker'ını yeni çıkarıyor. O müftünün üstüne gelene kadar bunker ve içinde birkaç marine olacak.
Yani bir gate expand'den avantaj elde etmesini engelledi. Hatta bir gate expand, hatta dört gate görüyoruz. Evet.
<laughs> Evet, şu anda dördünü birden attı. Zaten waypoint'e bakıyorum ben. Direkt rakibin üstü gösteriyor gateway'deki. E, Müftü tabi bunker'ını hazırladı ama bakalım.
Pylon'u da attı. Şimdi üçüncüsünü oraya. Bu sefer Cheesy Sleep getiriyor.
Evet, hep beraber sonucunu merakla bekliyoruz. Müftü de ben bakıyorum üretim olarak factory'sini şimdi şimdi inşa etmeye başladı. Proxy Pylon'u Müftü'nün üçüncü base'ine yakın bir noktaya attı Sleep. Oradan destekleyecek ordusunu. Stalker'lar hareketlenmeye başladı ileriye doğru.
Ya bu
Şimdi S C V ile scout etme gereği duydu Müftü. Ama e, biraz iş işten geçmiş olabilir, evet.
çok geç orada olacak.
Çünkü gittiğinde o gateway'ler bitmiş ve warp gate haline dönmüş olacak. Derken biraz, evet.
Bu otomatik loss gibi bir şey diyebiliriz şu an. Müftü'nün işi çok zor.
Şu anda dört gateway birden, özür dilerim, warp gate birden açıldı arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Ve dört Stalker birden geldi.
Şimdi ben defansif olarak bakıyorum. Sadece altı marine ve bir bunker var. Ee, tek lab inşası daha tamamlanmadığı için factory'den kısa vadede tank şansı da yok.
Müftü şimdi fark ediyor.
Bunker'la tutunmaya çalışacak. Başka yolu yok. Ama tabii Sleep buna izin verecek mi? Hemen direkt içeri giriyor.
Direkt içeri yürüyecek. Evet.
Evet, evet, direkt rampadan da çıkarsa S C V'leri çekmek zorunda kaldı Müftü. Ama Sleep tabii mineral hattına doğru kaçırıyor. Güzel, daha güzel konum almak için. Yeni warpinler de gelecektir zaten. Şu anda bakıyorum beş işçi öldürdü şu ana kadar. Bir tane Stalker almayı başardı orada bu arada. Yeni warpinler direkt bunker'a e, odakladı önce, sonra yukarıyı.
Evet, ama Müftü bu bankada
Şimdi eğer burayı kırarsa tüm üretim binalarını yok edebilir. Üretim durdu şu anda Müftü cephesinde. Doğal olarak işçiler,
niye o bank açtı bilmiyorum o supply depoyu. Şimdi bir sürü S C V kaybediyor.
evet, S C V'leri ard arda gidiyor ve Stalker'ları da açıkçası çok çok büyük hasar vermedi.
Evet.
Bir tane daha alabildi sadece.
on yedi hızlı supply, işçi sayısı yarım ve yukarı.
Oo evet, işte asıl plan buymuş. Üst noktadan Warpin'ini yaptı. Zaten Müftü bunu gördüğü gibi good game'i verdi arkadaşlar. yedi buçuk dakikada başarılı bir four gate uygulamasıyla Sleep seriyi bir bire getirdi. Bir uzatma.